Ben Serhat Hoca. Bugün antrenman programının üçüncü gününde sizlerle birlikteyiz. Ee, rutin antrenman programımıza eklememiz gereken karın programımız var. Bu programı bütün antrenmanların sonunda bir gün arayla olmak e, suretiyle yapabiliriz. Mesela pazartesi yaptığımız göğüs programının ardından yapabiliriz. Salı e, ara vererek çarşamba tekrar devam edebiliriz. Bugün bacak ve karın antrenmanı olarak devam edeceğiz. İlk hareketimizle başlıyoruz. Siz bu hareketleri uygularken evde bulabileceğiniz herhangi bir ağırlıktan faydalanabilirsiniz ya da ağırlıksız olarak da yapabilirsiniz. Bizi izleyen bayan e, seyircilerimiz için de bunu e, söylüyorum aynı zamanda. Daha rahat, e, hareketleri daha doğru yapabilirler ilk başta. İlk hareketim squat hareketi. Bacaklarımı omuz genişliğine açtım. Ellerimi önde birleştirdim. Arkamda bir sandalye e, gibi bir şey koyabilirim. Yaklaşıyorum. Geri kalkıyorum. Yaklaşıyorum. Geri kalkıyorum. üç yaptım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, son yapıyorum. Bunu bu şekilde üç set on iki tekrar aralığında uygulayabiliriz. Yine dediğim gibi ağırlıktan faydalanarak bunu yapabiliriz. İlk hareketimiz bu şekildeydi. Diğer hareketimiz için bir ağırlık yardımıyla bunu yapabiliriz. Siz evde yine su şişesi olabilir, herhangi bir ağırlık ya da direnç bantlarından faydalanarak da bunu yapabilirsiniz. Yine omuzlarım, bacak geniş, e, ayaklarım, omuzlarım genişliğinde açık. Dik duruyorum. Hafif dizimi büktüm. Öne doğru eğildim. Geriye doğru kalkıyorum. Bunu yaparken elimde tuttuğum ağırlığın vücuduma yakın olmasına, göğsümün önünde dik olmasına dikkat ediyorum. Eğildim. Evet. Hissettiğim kas grubu hamstring, arka bacak olarak duymuş olabilirsiniz. Bunu da yine üç set on beş tekrar aralığında yapabiliriz.
Alan olarak yeterli alanınız varsa eğer, yine aynı şekilde bacak hareketlerimizin devamında biraz daha fazla yer teşkil edebilecek olan lunge hareketiyle devam ediyoruz. Dik duruş sağlıyorum. Bütün hareketleri yaparken vücutta stabilizasyona, eğer elinizde aynanız varsa aynadan duruşunuza, postürünüze, hareketlerin dik yapılışına dikkat etmeye çalışın. Başlıyorum ilk tekrarımla. Adımımı öne doğru attım. Hareketimi sonlandırdım. Öne doğru attım. Hareketimi sonlandırdım. Vücudumun dik olmasına dikkat ediyorum. Dik açıyla devam ediyorum. Sağ ve sol adımımı attığımda bir tekrar sayarak on iki tekrar üç set aralığında bu hareketimi uygulayabilirim. Yine aynı şekilde farklı bir hareket düzleminde yine yüksek bir yükseltiden faydalanarak vücudumu yükseltiye yerleştiriyorum. Dilerseniz burada ağırlık kullanabilirsiniz. Bacaklarımın açısına dikkat ediyorum. Kalçamı en aşağı indirdim. Nefes vererek en yukarıda kalçamı sıkıyorum. Bu hareketimde yine aynı şekilde nefes verip odaklandığım bölgeyi sıkarak hareketimi sonlandırıyorum. Bunu da yine üç set on beş tekrar aralığında yapabiliriz. Dediğim gibi yine ağırlık kullanarak ağırlıktan faydalanabiliriz. Evet, hareketlerimizin devamında dediğim gibi bölge antrenmanlarının sonuna ekleyebileceğiniz, bir gün arayla ekleyebileceğiniz, yani kas grubunu dinlendirmek adına karın hareketlerimize devam ediyoruz. Mattan faydalanıyoruz. Siz bunu evde tabii ki yumuşak, daha az yumuşak zeminlerde yapabilirsiniz. Plank hareketimizi yapacağız. Dirseklerimi yere yerleştirdim. Vücudum tamamen dik pozisyonda, avuç içlerim yere dönük. Karnımı sıkıyorum. Bekliyorum. Bunu süre yardımıyla ya da kronometre ile yapabilirsiniz. İlk başladığınızda otuz saniye ile devam ettirebiliriz hareketimizi.
Sonlandırdım. otuz saniye aramızdan sonra otuz saniye hareketimizi yaptıktan sonra on beş saniye dinlenip tekrar otuz saniye olarak devam ediyoruz. Bunu bu şekilde beş set otuzar saniyeden beş set olarak devam ettiriyoruz. Diğer hareketimiz için yine yerde zeminden faydalanıyoruz. Vücudumu yere yerleştirdim. Dizlerim bükülü, karnıma çekili. Dik duruyorum, ellerim göğsümde. En yukarıda. Sadece omuzlarımı yerden keserek. Evet. Hareketimi sonlandırdım. Bu hareketimi de bu şekilde, yine aynı gösterdiğim şekilde vücudumuzdan, e, vücudumuzu net bir şekilde ayarlayarak karnımızı sıkıp nefesimizi vererek yapıyoruz. Yine üç set on beş tekrar aralığında bu hareketimi uygulayabilirim. Yine yerdeki hareketlerden faydalanıyorum. Yerdeyim. Ayaklarım karnıma çekili. Ellerim yanda. Göğsümü hafifçe yerden kestim. Ayaklarıma doğru uzanıyorum.
Diğer türlü hayırlı olsun. Abi salona bir giriyorsun var ya. İnsanın spor yapmak için içinde acayip bir heves oluyor. Yani alet, dumbbell'ların çeşit çeşit.
İyice uzanıyorum. Evet, hareketimi sonlandırdım. Bu hareketimi de yine üç set yirmi tekrar aralığında yapabilirim. Ee, üçüncü günün sonunda günlere yayarak uygulayabileceğiniz karın antrenmanı ve üçüncü günde uygulamanız gereken bacak antrenmanını yaptık. Diğer programda görüşmek üzere.